Birinci challenge. Ya ben birazcık şey düşünüyorum da Emoş.
Efendim lan. Top oynayalım.
Evet düşünme. Birinci mod düşünme.
Ali Rıza öyle atma. Öyle atma. Sakin ol. Haydi başlat.
Tamam hadi.
Hadi.
Hayır.
Attım.
Ben açtım.
Atamadım. Ali Rıza. Ali Rıza.
Ben atacağım. Ben atacağım.
Attım.
Benim bebeğim olması gerekiyor.
Abi atma ayak yok ya. Bir tek emosyonel var.
Tamam.
Benim bebeğim olması gerek.
Ah. Emo, Emo çekti şöyle.
Peki bu benim bebeğim değil.
Ya.
Emo ve gol. Emo.
Arkadaşlar.
Hadi at.
<coughs> İlk bölümün bitmesine bayağı var ama yine de Emoş 1-0 yeniyor.
Aa, gol olmadı ya.
Efe ikinci bölüme çok az kaldı.
Bu da benim spor
Gol.
Hayır.
topumuz.
Efe biri üç gol atarsa şeye
Ah.
Efe ve top.
geçeceğiz.
Ya Ali Rıza.
İkinci bölüme geçeceğiz.
Ali Rıza şu anda topa ihtiyacımız yok. Topa ihtiyacımız yok.
Evet. Hadi.
Başla.
Tarafa koyun.
Gol.
<coughs> Ah, İlk yere yani ilk birinci bölüm bitti.
Benim bebeğim yok.
İkinci bölüm düşünme bölümü. Hadi en son üçtü.
Bitti.
Aman.
Gol.
Ya benim bebeğim yok.
İkinci bölümde hmm, bayağı şey iki dakikada bitecek.
Ali Rıza hayır öyle atamazsın.
Niye?
Kan
Böyle.
zaten öyle 3-0 hadi. Emosyonel atacağız.
Bana ver.
Gol.
Bana vereceksin.
Hadi be.
Emoş.
Efe iki dakika çok az kaldı.
Dört. Emoş iki.
Tam iki dakika e, iki dakika 20 saniyede olmadı ki zaten.
Ya.
Ali Rıza.
Ne?
Arkadaşlar 2
Oynamayacağım mı?
Yani evet öyle.
dakika 20 saniyede
Oynamayacağım mı?
Bir. Ben tuttum.
2 dakika 20 saniyede
Hayır Ali Rıza. Ali Rıza attı gol oldu.
Arkadaşlar 2 dakika 20 saniyede hayır.
Gol. Ay.
Benimki ben oynamayacağım mı? Yoksa.
Ali Rıza çık.
2 dakikayı
Lütfen. Ali Rıza ne?
ikinci bölüm de bitti.
Gol atacağım.
İkinci bölüm düşünme bölümü Zincir'in maceraları. Gel.
Ya benim bebeğim yok ya.
Hayır.
Ya aya aya peluşunu.
Ay ama.
Evet. Ya Ali Rıza el...
Bundan Mıyım ben?
Gol!
Hayır.
Ay.
Benim nerede benim?
4 dakika 20 saniyede yeni şey. Arkadaşlar top. Aa onda.
Gol!
Arkadaşlar 3. bölümde de şey Üçüncü bölümde de Efe'ye vereceğiz artık telefonu.
Emoş, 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 emoş. Emoş. Berkin ya.
Top ayaya gitti. Zaten 4 dakikaya çok az kaldı.
Acım.
Üçüncü bölüme de gel. Efe üçüncü bölüme gireceğiz. Dur. Zaten üçüncü bölüme gireceğiz.
Ha?
Dur bir dakika. Zaten bir <clears throat> üçüncü bölüme girdik. Stinger'ın maceraları. Düşünme bölümü üçüncü bölüm. Efe telefon sendeydi.
Stinger. Yargı dağıtıyor. Bekle de ben de mi oynayacağım?
Evet.
Ha bilmiyordum.
Gol.
1-0. Ya, 1-0.
Hayır hayır bir beş.
Hayır belki ben...
Bir altı bir altı.
Başlatamadım ki ben.
Veya bir yedi.
Ali Rıza.
Ya.
Evet. Arkadaşlar buraya kaçtı. Durun bir dakika.
Belki orada ararken gideceğim gol atacağım.
Arkadaşlar direkt dördüncü bölüme geç. Ana.
7 1 8 1 9 1.
Dokuz bir.
Ya.
Ya ben neden bir golüm?
Ben neden 9 golü? 10 gol.
Hayır, on gol. Hı, Efe şimdi de şey dördüncü bölüme geçebilirsin.
Ah. Tamam geçelim.
Tamam. Böyle telefonu yere koyup şey Stinger'ın maceraları dördüncü bölüm düşünme oyu düşünme challenge.
Şöyle buraya bakalım.
Hadi Efe.
Şimdi ne oynayacağız?
Top nerede? Yani dördüncü bölümde bitiyor.
Top yok.
O yüzden yeni challenge'a geçelim. Bu challenge'da şey evcilik.
Bence evcilik değil de. Saklambaç, saklambaç, saklambaç.
Tamam saklambaç var değil mi?
Evet var.
Ama benim bebeğim
Şimdi ben
Tamam hadi.
yok.
ben saklanacağım. Sen dışarıya çık.
İslam! İslam!
Ay Ali Rıza. Arkadaşlar tamam hadi say.
Ayı, ayaksız.
Hadi Ayaz. Hadi belki say. Ben de saklanacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Benim ayakkabı sıfır soru saklanmayan be.
Tamam ben saklandım. Kamerayı da yanına koydum.
Tamam.
Ben saklamadım.
Kamera şurada yanında.
Ben saklamadım.
Aa gördüm şeyleri.
Lan ben burada değilim. Ben buradaydım.
Aa ama gördüm seni tabii.
Ya düştüm. Hayır.